Hoş geldiniz sevgili gençler kanalımıza. 6. sınıf din kültürü kitabımızın 9 ile 13. sayfalar arasındaki hazırlık çalışmaları ve etkinlik cevaplarını sizlerle paylaşacağız. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz biz de büyük bir zevkle cevapları hazırlamaya, kitap çözümlerini yapmaya devam edeceğiz. 9. sayfa arkadaşlar, 5 tane hazırlık sorusu var. Cevapları oldukça meşakkatli, yani uzun ve zor cevaplı 5 soru sizler için güzelce hazırladık. Peygamber, tebliğ, mucize, vahiy kavramlarını, anlamlarını diri tenle sözünü bularak, araştırarak öğreniniz. İlahi kitapların adlarını hangi peygamberlere göre gönderildiğini not ediniz, öğreniniz. Hazreti Adem'in kısası hakkında İslam Ansiklopedisi, tarih ve genel ağ kaynaklarında bilgi edininiz. Peygamberlerin niçin ihtiyaç vardır araştırınız. Kur'an-ı Kerim mealinden Ahzab suresinin 21 ve Kalem suresinin 4. ayetinin anlamlarını bulup defterinize yazınız. Evet, 9. sayfanın cevapları şu şekilde. Birinci soru peygamber, tebliğ, mucize, vahiy arkadaşlar. Siz durdurarak yazın. Yani hepsinin tanımı olduğu için biraz zamanınızı alacak. İkinci sorunun cevabı işte hangi kitap hangi peygamberlere yollandı burada var. Siz durdurup yazın, ben hepsini okumayayım. Peygamberin tanımı verilmiş, tebliğ nedir onun tanımı verilmiş, mucizenin tanımı verilmiş, vahiy Allah tarafından tanrısal bir buyruğa ya da düşüncenin peygamberlere bildirilmesi tanrısal esin. Evet, vahiy tanrısal esindir. Bu şekilde bunların tanımı yapılmış. İkinci soru, Tevrat Hazreti Musa'ya indirilmiş ancak bugün 3 tane Tevrat vardır. Zebur Hazreti Davud'a indirilmiştir. İncil Hazreti İsa'ya indirilmiş. Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e indirilmiştir. İkinci sorumuzun cevabı da bu şekilde sevgili dostlar. Üçüncü sorumuza geçelim. Siz durdurun, ben hızlı geçiyorum. Hazreti Adem'in hayatı ve kısası şu şekilde durduralım ekranda arkadaşlar. Birazcık uzun bu. Her yerde aynısını bulursunuz. Değişik bir şekli yok bunun çünkü. Hazreti Adem'i yarattıktan sonra, Allah Hazreti Adem'i yarattıktan sonra Hazreti Havva'yı yaratmış ve onlara cennette yaşamalarını emretmişti. Allah onlara tüm ağaçlardan yiyebilecekleri, yalnızca bir ağaçtan yememeleri gerektiği, aksi takdirde zalimlerden olacaklarını bildirmiştir. Ancak Allah'ın Hazreti Adem'e sadece edin emrine itaat etmeyen ve sonsuza kadar lanetlenenler şeytan yılan kılığında cennete girdi. Şeytan Hazreti Adem ve eşine yasak ağaçtan yedikleri takdirde sonsuza kadar yaşayacakları vesvesesini verdi. Allah'ın emrine uymayan Hazreti Adem ve Hazreti Havva cennetten yeryüzüne indirilerek cezalandırıldı. Ancak sonsuz marifet sahibi Allah Öncesinde her ikisinin de tövbesini kabul etti. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Adem'in oğulları Habil ve Kabil'in kıssası da anlatılır. İnsanlarla birlikte yeryüzüne indirilen şeytan Kabil'e de vesvese vermiş ve kardeşini kıskanmasına neden olmuştur. Kur'an-ı Kerim'de yeryüzündeki ilk fitnenin Kabil'in Habil'i öldürmesi olduğu yazar. Hazreti Adem'in hayatı ve kıssası da bu şekildedir arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun ve beşinci sorumuzun cevabını da şöyle, üçüncü sorumuzun cevabı da ekrana sığıyor arkadaşlar. Şu şekilde her üçünü bırakalım. Dördüncü soru, Allah'ın varlığı aklıyla kavrayabilen insan Allah'ı anlamakta yetersiz kalır. Bunun için peygamberlere ihtiyaç vardır. Soru, peygamberlere ne için ihtiyaç duyulmuş idi? Allah'ın emirlerini kullarına ulaştırma görevi peygamberlerindir. Beşinci sorumuzun cevabı. Allah Kalem suresi 4. ayetinde şöyle buyurur. Sen elbette yüce bir ahlak üzerisin. Ahzab suresi 21. ayetinde ise şöyle buyurmaktadır. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Evet, hazırlık sorularımız, hazırlık çalışmalarımız bu şekilde. Sizler bunları durdurarak yazın arkadaşlar. Bir sonraki sayfaya hızlıca gelin. Hadi orada buluşalım. Evet, din kültürü kitabımızın 10. sayfasında buluştuk arkadaşlar. Düşünelim, hazırlanalım. Allah'ın elçileri, peygamberler. Evet, peygamber denilince aklınıza neler geliyor? Hangi peygamberlerin adlarını biliyorsunuz? Peygamber denince aklımıza ne geliyor? Yukarıda tanımını yaptık aslında, değil mi? Peygamber denince Allah'ın emir ve yasaklarını biz insanlara bildiren, öğreten kişiler geliyor. Peki hangi peygamberlerin ismini biliyoruz? Birçok peygamberin ismini biliriz ama Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberler var. İşte Kur'an-ı Kerim'de adı geçen o peygamberler Hazreti Adem, Hazreti İdris, Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih, Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail, Hazreti Lut, Hazreti İshak, Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf ve Hazreti Eyyub'dur arkadaşlar. Aklımıza ilk bunlar gelir. Kur'an-ı Kerim'de de bunların ismi geçen peygamberler arasında bunlar var. Bunları yazarsanız öğretmeniniz siz sevinecektir, size teşekkür edecektir. Bunlar çok önemli. Evet, 10. sayfayı da böylece bu etkinliği de bitirmiş olduk. Bir sonraki sayfaya hemen bunu bitirerek gelin, hadi orada buluşalım tekrar.
12. sayfamıza geldik. Etkinliğimizi açtık. Sizi bekliyoruz. Evet, siz de geldiniz arkadaşlar. Tekrar buluştuk. Yukarıdaki ayetlerin anlamını Allah'ın insanlara peygamberler göndermesinin önemi ve faydası açısından sınıfınızda değerlendiriniz diyor. Nisa 165 ve Ali İmran 164. ayetlerle ilgili soru sormuş arkadaşlar. Ayetleri okuduğunuz zaman şu mana çıkar. Sınıfınızda şunu söyleyebilirsiniz arkadaşlarınıza. Cevap: İnsanların kötülüklerle dolu dönemler geçirdiklerini, doğrudan saptıklarını ve bunun içinde kötülüklere kapıldıklarını anlatmaktadır. Bu sorunu ortadan kaldırmak için Allah peygamber göndererek insanları doğru yolu göstermiştir. Evet, Allah peygamberler vasıtasıyla insanların doğru yola girmesine vesile olmuştur diyor bu ayetler. Önceleri kötülüklerle dolu dönemler geçirmişler, doğrudan sapmışlar. Allah bunu fark edince onları bu sorunlarını ortadan kaldırmak için peygamber göndermiş ve onlara doğru yolu peygamberler aracılığıyla göstermiş diyor bu 165 ve 164. ayetler. Siz bunu yazın, aşağıya doğru gelin. Ben aşağıdaki etkinliğe, soruya gidiyorum. Düşünelim, hazırlanalım. Peygamberlerin özellikleri ve görevleri. Yukarıda ayetler peygamberlerin özellikleri hakkında sizlere nasıl fikirler vermektedir? İki tane ayet var arkadaşlar. Bu ayetlerde peygamberlerin hakkında şu özellikleri bize vermektedir. Peygamberlerin güvenilir olduğu, peygamberlerin dürüst olduğu ve peygamberlerin davranışları ile insanlara örnek kimseler oldukları fikrini vermektedir bu iki tane ayet. Evet, bu etkinliğimizi de bu şekilde sonlandıralım. Bir sonraki sayfaya inelim. Sayfaya doğru inelim. Siz yazın, şöyle görünür sanırım. Evet, hepsi göründü. Peygamberlerin sıfatları var burada arkadaşlar. Peygamberlerin sıfatları hangi anlamlara geliyor? Onları altına yazdım. Sıdk, doğru olmak. Emanet, güvenilir olmak. Fetanet, akıllı, zeki, uyanık olmak. İsmet, günah işlememek. Tebliğ, Allah'tan aldıkları vahiyleri insanlara bildirmek şeklinde peygamberlerin sıfatlarını anlamlandırmış, anlamlarını öğrenmiş olduk. Bunları mutlaka yazın. Öğretmeniniz sizden isteyecektir. Bu sıfatların anlamını yazılıda da karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Evet, bu sayfamız da bitti. Bir sonraki sayfamız kaçıncı sayfa? 13. sayfa. Hadi bakalım durdurayım şurada. Yazın. 13. sayfada peşimde koşarak gelin.
13. sayfamıza geldik nihayet sevgili gençler. Hiçbir peygamberin emanete ihanet etmesi düşünülemez. Ali İmran Suresi 161. ayet. Emanete ihanet etmek ne demektir? Bu ayetin vermek istediği mesaj hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Konuşalım mı? Bakalım ne demekmiş? Evet, emanete ihanet etmek, bize emanet edilen bir şeye gerektiği gibi sahip çıkmamak, onun zarara uğramasına sebep olmak demektir. Emanete ihanet etmek bu anlama geliyor. Ayetin vermek istediği mesaj ise şudur sevgili gençler. Peygamberlik Allah tarafında kullarına verilebilecek en değerli şeydir. Elbet bunun bir bedeli de olacaktır. Bu da onlara emanet edilen kulların inançlarına sadık kalması ve onlara indirilen kitaplara sahip çıkmasıdır. İşte ayetin vermek istediği mesaj da budur arkadaşlar. Bu etkinliğimizi de çok güzel bir şekilde bitirdik. Bunları aynen yazın arkadaşlar. Götürün sınıfta arkadaşlarınıza okuyun. Öğretmenleriniz size yüksek notlar versin. Siz de videoma yorum yapın, beğenin ve WhatsApp gruplarında paylaşın. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.